Düşey kesiti şekildeki gibi olan içi bölmeli bir kap sabit hızla su akıtan bir muslukta 6T sürede tamamen dolduruluyor. Buna göre kabın tabanındaki K noktasında oluşan su basıncının zamana bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi burası kaç bölme? Bir, şuradan da bölersem, bakın şöyle. Buradan da bölersem toplamda 6 bölme yaptı. Bakın burası V, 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 V hacmi. Şöyle yazdım. 6 bölme yaptı. Demek ki her bir bölme T sürede dolacakmış gibi düşüneceğim. Her bir bölmeyi T sürede dolacakmış gibi düşüneceğim. Musluk açıldığında ilk olarak burası dolacak. Yani K noktasındaki P T süredeki basınç neye çıkacak? Dolduğunda HDG'ye çıkacak. Eğer buna ben P dersem o zaman toplamda 6T'de dolduğunda 6T süre sonunda bu ne olacak? 2HDG olacak ve bu da 2P olacak. Bir kere bunu biliyorum. Diğer bir nokta, grafiği biz çizelim, daha net olarak görelim. Bakın şöyle grafiği çizmek için bölmelerimizi de yapalım. Bakın şurası 1T olsun. Şurası 2T, 3T, 4T, 5T ve bu da 6T olsun. Şimdi burada grafiği çizeceğiz. Direktmen neye çıkacak? T sürede P'ye çıkacak. Yani burası ne olmuş olacak? Şöyle. Burası P olacak. Ve T sürede çıkacak. Burası zaman. Burası da basınç. Sonra bakın 1 ve 2 bölme dolana kadar 2T daha ekliyorum ben buraya. Yani 3T oluyor. Bu süre zarfında K'daki basınç sabit kalır. Yani K'daki basıncı sabit olarak tutacağız ve nerede kalacak? Bakın burada kalacak. Sonra ne olacak? 1, 2 ve 3T süre sonunda artık nereye ulaşacak? 6T'ye ulaşacak. Ve nereye çıkacak? 2P'ye çıkacak. Grafikte bu şekilde olacak. Şurası da 2P olacak. Bu grafik hangisinde? Bakıyorum. A seçeneğinde.